Ekrem. Ay sus şu saati Ekrem. Sabah köründe yani. Bu saat nereden çıktı? Ay hem biz çalar saat falan kullanmayız ki. Nereden çıktı bu saat şimdi bilmiyorum ki. Eski eve yeni adet yani. Ay Ekremciğim kapatır mısın şu saati sana diyorum. Ekremciğim kapat diyorum. Sen duymuyor musun beni? Ay ben de çok eminim ama. Ya bu kıyafetler de kokuyor bunlar. Köylü kıyafeti bunlar ya. Ah. Ay, evet evet Ay, inanamıyorum uzun don bile giymişim. Ben de. <laughs> Günaydın hayatım. Günaydın karıcığım. Sen istersen biraz daha keyif yap. Ben şahinlik bir bakayım kahvaltıyı hazırlamışlar mı? <laughs> ah, ne güzel bir gün. Ya Aslı biz niye müstesnanın odasında kaldık ya? Her tarafım tutulmuş. Hiçbir fikrim yok güzelim. Ay bu pis yorganlarda falan yaptık. inanamıyorum yani. Yani bize bak. Aslı bak ben ne diyeceğim. Bizi buraya bu ezikler getirmiş olmasın? Ne Nasıl yani? Nasıl olacak ki? Ay anlasana canım işte. Bizi böyle uyurken eşek şakası olsun diye buraya taşımış olmasınlar. E başka türlü nasıl geleceğiz ki? Ha, olabilir tabii. O zaman çayımıza kahvemize falan bir ilaç atıp uyuttular bizi. Yoksa uyanırdık değil mi? Kesin kesin o beslemeler yaptım. Onlardan her şey beklenir. Ama onların yanına bırakmayacağım bunu bırakmayacağım. Evet Aslı bırakmayalım. B bırakmayacağım canım. Ama bana bak e, biz buradaysak... Müstesna nerede? Tabii ya, tabii, tabii. O beslemelerle işbirliği yaptı. bu eşek şakasını yaparken onlara katıldı o da. Bizi buralara taşımalarına yardım etti o da değil mi? Evet. Ha, müstesna. Gel bakayım şuraya. Gel çabuk buraya müstesna. Ne dedim bakayım sen? Hiç sağır numarası yapma. Seni buradan köyüne kadar rencide ederim. Kendinde misin, iyi misin sen? Müstesna öyle mi? Müstesna senin askerlik arkadaşın mı? Müstesna hanım diyeceksin diye kırk kere söylemedim mi ben sana? <gülüyor> <gülüyor> Müstesna hanım. <laughs> Has, ne diyor bu ya? Ay ne bileyim kolumu kurulacağım. Anladın <laughs> İşi şakaya vuruyor. Kes. Kendi aranızda konuşmayın bakayım öyle. Bana bakın. Geldiğiniz köyde öğlenlere kadar camuş gibi yatıyor olabilirsiniz. Beni ilgilendirmez. Ama benim evimde çalıştığınız sürece sabah erkenden kalkıp kahvaltıyı hazırlayacaksınız. Anlaşıldı mı? Oldu canım. Başka. Bana bak Müstesna. Sinirlenmeye başlıyorum. Ya şuruma kadar geldi. Şaka da bir sınırı var canım. Bak hala Müstesna diyor. Müstesna hanım diyeceksin dedim sana. Emir tekrar yap. Müstesna hanım de bakayım. Müstesna hanım. Hah, işte böyle. Sabah sabah rencide ettirme bana kendini aslı. Rencide mi? Evet efendim. Rencide. Ne oldu? beğenemedin mi? Bana bak Aslı. Eğer sözümü dinlemeyecek olursanız, bugünden tezi yok. Ekremciğime söylerim. Hemen sizi kovduruveririm, aklınızı başınıza toplayın. Ha, ondan sonra da artık sokaklarda mı kalırsınız, köyünüze mi dönersiniz? Orası beni hiç ilgilendirmez. Aa! Hizmetçiyseniz hizmetçiliğinizi bilin canım. Aa! hizmetçi hey. mi? Anne ne diyor bu? Aman ne, ne, ne bileyim kızım farkındaysan şok geçiriyorum şu anda. Sen merak etme sen merak etme Kıvırcığım. Ne dersin desin bu evde söylediğin son şeyler olacak. Derhal Ekrem'in yanına çıkacağım ve bu kadını işten koltuk tutturacağım. Ay olmaz böyle bir şey canım. E, oğlunu da koltuk tutturacağım onu da. Kalk çabuk. Evet, tamam. Kalk kalk kalk. Ay, ay, tamam. evet. evet, şimdi de ütüye eteğimi ütületeyim. Hokus, fokus, fokus. Başladık artık bir kere. Mecburen bunu da yapacağız. Oh. Ha! Ah. Ah. Bastır bastır dikişlerine dikişlerine. <laughs> oh, harika başardım başardım. Sihir gücümle bunu da başardım. Büyük sürü fitnat. <laughs> Vallahi sihir gücüne hayran kalmamak imkansız fitnatçım. Evet. Şimdi de elektrik süpürgesiyle evi süpürelim, temizleyelim biraz. Hey süpürge! Hadi evi temizle! Hokus pokus! Cık. Oo, yandık senle. İşimiz var. Ay. Ah. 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 Süpür süpür. Her yeri süpür. <laughs> Sihirlerin efendisi, büyülerin kraliçesi oldum ben. Sıfır sıfır. Keşan'ın evi sıfır, zerreli toz kalmasın. <laughs> Eyvah iyice kaptırdı kendini. Umarım bu işin sonunda tımarhanelik olmaz. <gülüyor> <gülüyor> Anne bu masanın sorunu ne? Burada hala kahvaltı yok. Yok, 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 yok. Karnım aç benim ama. Gördün Ekremciğim? Gördün mü? Tam ben de babanıza onu söylüyordum çocuklar. Kıvılcım'la Aslı daha yeni uyandı. Ekremciğim, söylüyorum sana dinlemiyorsun. Kovalım şunları gitsin, kovalım gitsin. Çok haklısın. Şimdi bugün çok sert bir şekilde ve son kez uyaracağım. Hadi <laughs> konuşuyorsun sen öyle? Ah haklısın hayatım. Çünkü çok sinirlendim. Şimdi sakinleşeceğim ama sana bir anlatsam sen de delirirsin. İnan bana. Ay tepeme çıktın sabah sabah sinirim. Aslı, bana hayatım demeyi keser misin lütfen? Aa, ne diyeceğim peki? Ne mi diyeceksin? Ekrem Bey diyeceksin tabii. Ekrem Bey? Evet, niye şaşırdın bu kadar? Aa, çok iyi niyetlisin Ekrem'cim sen. Çok iyi niyetlisin. Sana söylüyorum kafayı üşüttü bu iyice bunadı. Kovalım şunları onların yerine adam gibi iki tane hizmetçi alalım hayatım. Aa, hayatım öyle mi? Aa, ay Müstesna sen beni delirtecek misin Ekremciğim? Duyuyorsun değil mi sana hayatım falan diyor. Biliyordum zaten bu tesbih böceğinin ezelden beri sende göz olduğunu biliyordum. <laughs> müstesna yeter artık şurama kadar geldi. Kovuldun defol git. Bana, Aa, ba bana bak sen kimin evinden kimi kovuyorsun? öyle bana ikide bir topla oğlum demeyi keser misin? Canım nerede görülmüş bir hizmetçinin evin beyine topla oğlum dediği? Hizmetçi mi? Ekrem'cim sen pek iyi değilsin galiba hayatım. Ben senin karının karın ne hizmetçisi? Sus! Sen kim oluyorsun da Ekrem'cimin karısı oluyorsun bir kere? Köylü! Ha? Aslı bak! Ben müstesna ile 25 yıldır evliyim. Ne? Evet. Niye bu kadar şaşırdın onu da anlamıyorum. Sen de yıllardır yanımızda çalışıyorsun. İşte bunlar da iki minik yavrumuz. Dur, dur, dur. Ben pek iyi değilim Kıvılcım. Nasıl sakin ol ya? Hadi hadi. Bu numaraları yemezler. Hemen gidip kahvaltıyı hazırlamaya başlayın bakayım. Uyuşuklar sizi. Daha bir sürü iş var. Ev toparlanacak, temizlik yapılacak. Ana kızı uyuşuk bunlar. Bana da sucuklu yumurta yapmayı unutmayın. 12 yumurta dan dan dan. Go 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 şare. Eski your birthday. Go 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 go. Ya, ne oluyor burada? E Müstesna teyze neden Ekrem amcamın karısı? Ben sanırım durumu anladım kızlar. Hani Selen Aslı yengeye bir ders verecekti ya. Ee? Sanırım bayağı ağır bir ders vermeye karar vermiş. <laughs> ah, ah istemem gel. Canımız yeğenlerimiz geldi. O kuzen. Ekrem'cim bak tamam beni hatırlamadın iyi değilsin. Sana bir aspirin vereceğim birazdan hatırlarsın. Ama onları hatırlarsın herhalde değil mi? Ha? Elbette hatırlıyorum. Onlar benim canımı yiyenlerim. i̇şte ben de senin canın karının bir tanecik sevgi demek Ben de üvey kızınım işte. Kalıcım ay yaklaşma sana. Durduk geldi. Evin hizmetçisi olduk zaten. Bir de sen huysuzluğa mı delirtme beni. Otur dur orada. Aa. Aa. ah. canlarım benim. Selin, Leyla, <laughs> Nazlı. Ah, boncuklarım, yegilerinin bir taneleri. <laughs> Söyleyin amcanıza benim Aslı yengeniz oldu mu? Hadi canlarım. Ekrem amca hizmetçi Aslı teyzenin nesi var? Hizmetçi mi? Ay bize bunlar da hizmetçi diyorlar Kıvılcım. Allah'ım sen keçilerime bu gayret ol. Ay ne dedim ben? Ne dedim ben? Ay keçilerime bu gayret ol dedim. Ne diyorum Allah'ım? Bak hala konuşuyorlar. Hadi çabuk gidin kahvaltıyı hazırlayın bakayım dedim size. Aa delirtecek bu kadın beni ya. Bak yoksa ikinizi de tek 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 rencide ederim ona göre. Rencide <laughs> mi? Kadın benim lafımla beni eziyor görüyor musun? Aslı ben bu laf için aylarca uğraştım ağzım otursun diye. Aa. Aslı ya ben ne anlarım kahvaltıdan nasıl hazırlayacağım? Kavacığım ben ne anlarım? Ben de bilmiyorum kahvaltı hazırlamayı. Ama biz galiba gerçekten bu evin hizmetçileriyiz. Aslı ne diyorsun sen ya ne hizmetçisi? Ne, ne demek ne hizmetçisi? Ne dediğimi farkında mıyım? Kavacığım benim de kafam karıştı çocuğum. Ama, ama şimdi kahvaltı hazırlamak zorundayız yoksa yani biz gerçekten hizmetçisek eğer bizi sokağa falan atarlarsa o zaman kalacak yerimiz falan da yoktur. Nasıl? Bak hala konuşuyorlar. Hadi bakayım. Ya. Hadi çabuk. Kahvaltı bekliyor burada çocuklar. Bir, go, go, Hadi. Go. go. <laughs> tamam hemen gidiyoruz. <laughs> ha Aslı. Ekremciğimin çayı çok demli olmasın. <laughs> Çabuk ol. Ha, tamam kırıyorum. Heh. Ay! <laughs> Kı Kıvılcım ne yapıyorsun kızım bu ne böyle? E, sucuklu yumurta yapıyorum işte Aslı. Ay aşk olsun sana sucuklu yumurta böyle mi yapılır? Bu ne böyle bütün olarak atmışsın sucuğu. Ah yani salatalığın ne işi var sucuklu yumurtada? Ay ya bak Allah'ım. Hiç beceremiyorsun ama Kıvılcım hiç beceremiyorsun yavrum. Ya Aslı delirtme beni çıldıracağım şimdi ya. Niye becerecekmişim ki? Hem benim işim mi bunlar ya? Ay, benim de işim değil herhalde. Ama yapmak zorundayız. Anlamıyor musun? Ya niye zorunda olalım Aslı? Desene bir Sen hizmetçisin. Ben bu evin sahibiyim desene. Sarak sarak konuşma be. Sanki demiyorum değil mi? Dedim işte senin gözünün önüne. Inanmıyorlar. kızın kızım. Ne oluyor Aa, burada? Siz işi gücü bırakıp benim dedikodumu mu yapıyorsunuz yoksa? yok canım. Olur mu öyle şey Müstesna? Ha, hanım. Müstesna hanım olur mu öyle şey? Ben diyordum ki kahvaltıyı hazır. Ee, yoksa Müstesna Hanım bizi çok fena rencide eder diyordum. Evet efendim rencide ederim. Canım ne zaman istersen o zaman rencide ederim. Dün ettim, bugün ediyorum, yarın yine edeceğim. Sizde bu tembellik, bu uyuşukluk olduktan sonra sizi günde beş vakit rencide ederim ben. Bu ne bu? Hıyar. Hayret <laughs> hiç sana benzemiyor. Başka bir cins olsa gerek bu. Bana bak Aslı. Şimdi bu hıyarları tek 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 çöpe atıp yenilerini alıp tek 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 yenilerini doğrayacaksın. Ha, ayrıca o çöpe atılan salatalıkların, hıyarların parasını da maaşından keseceğim ona göre. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Ben bir sucuk yumurta yapacak birazcık. Sucuklu yumurta. yumurta ya. Bütün sucukla sen al bunu koluna bilezik yap. Sen bırak onu bırak. Öğreniyor. Çabuk işinize bakın. Allah'ım köylülere hizmetçi alırsan böyle olur işte. Köylü mü? Ay şimdi bir de köylü mü oldun yani? Yok yok dayanamayacağım bayılacağım galiba ben. <laughs> Ay ne diye bayılsam? İşte ah. Ah, <laughs> ah. Aslı. ATV YouTube kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın. <laughs>